Beko buzdolabı soğukluk ayarı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi bakın. Şurada bak ok bir işaretimiz var. Burada da derece işaretimiz var. Şimdi iki derece dediği en düşük burada birdir. Yani bunu bire getirirseniz şurası iki olan yer bir olursa en düşüktür. Bir de onun yanında bakın tatil modu var. Yazın bunu mesela çok kullanmayacaksanız bunu yazın kullanmanız lazım tatil modunu. Onun dışında kesinlikle normal kullanımda şu tatil modunu kullanmamanız lazım. Bilginiz olsun, şu an ikide bir en düşük derecedir. birde eksi on sekiz derece soğutur. ikide yirmi derece, üçte yirmi iki derece, dörtte her seferinde ikişer ikişer derece yükseltir. Maksimumda da eksi yirmi altı derece olarak eksi yirmi altı derece olarak soğutma işlemini yapabilir. Şimdi bunu yazın sizin tutacağınız iki ile üç arası, kışın da bire almanız yeterli olacaktır. Ürünlerinizi koyduğunuz ürünleri kesinlikle şu arkalara kadar yaslamıyorsunuz. Şöyle mesafe bırakmanız lazım. Bilginiz olsun. Çok fazla yaslarsanız çünkü e, bu sefer koyduğunuz yiyecekleri dondurur. Şöyle üst tarafta başka bir ayarımız yoktur. E, tek bir ayarlıdır. Bu şekilde e, buzdolabınızın ayarını, Beko buzdolabınızın ayarını yapabilirsiniz. Ee, dediğim şeylere dikkat edin. Aynı şekilde üstteki hava kanallarına da burada koyduğunuz ürünü şöyle sonuna kadar yaslamayın. Şöyle mesafe bırakın. Mesafe bırakın, içerideki hava sirkülasyonu olsun.